No Touch lazer nedir? Avantajları nelerdir? No Touch lazer en sevilen, en çok uygulanan, en güvenli yöntemdir aslında. Peki neden bu kadar çok seviliyor, tutuluyor? Çünkü korneaya ya da göze dokunulmuyor. Bir kere her hasta aslında ameliyattan korkar. Ameliyat fikri korkutucudur. Burada no touch lazer devreye giriyor. Gözünüze dokunulmuyor. Sadece yüzeye damlayla topikal anestezi uyguluyoruz ve yüzey uyuşturuluyor aslında. Hasta sırt üstü yatıyor. Lazer cihazından gelen lazer ışıklarına odaklanıyor. Yaklaşık otuz kırk saniye sürüyor her bir göz için. Daha sonrasında antibiyotikli ve suni gözyaşılı damlalar kullanılıyor ve siyah bir gözlük takılıyor. Göze dokunulmaması fikri, göze herhangi bir vakum uygulanmaması, bir vakum halkası uygulanmaması fikri genelde hastalarımızı rahatlatmakta. Ve işlem süresi de kısa olduğu için otuz kırk saniye gibi bir sürede tamamlanmakta ve hastalarımız için oldukça başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz.